Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere PES iki bin on yedi için gerçekten mükemmel bir yamayı nasıl indireceğinizi ve kuracağınızı göstereceğim. Bu yama içeriğinde e, oyuncu transferlerinden oyuncu yüzlerine, güncel formalara, stadyumlara kadar birçok farklı e, yamayı içinde barındıran bir e, yama kuracağız. E, boyutu itibariyle küçük bir yama, dokuz gigabaytlık bir yama. O yüzden herkes bu yamayı rahatlıkla indirebilir, bilgisayarına kurabilir ve oynayabilir hale gelecek. Ee, video içerisindeki adımları doğru ve eksiksiz bir şekilde takip ederseniz ben herhangi bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Bunun dışında bir de e, oyun içindeki menü yaması var. Bu yamada da oyun içi e, menüsü F C yirmi altı menüsüne benzetilmiş. Bu da gerçekten güzel bir detay olmuş. Şimdi videoyu daha da uzatmadan yamayı nasıl indireceğiniz ve kuracağınız konusuna gelelim. İlk olarak ihtiyacınız olan şey bir, e, daha önceden yama kurmadığınız PES iki bin on yedi olması gerekiyor. Yani oyunda temiz bir kurulum yapmanız gerekiyor, sorunlarla karşılaşmamanız için. Daha sonra indirme kısmında şu şekilde ben sizlerle açıklama kısmında üç tane link paylaşacağım. Üçü de farklı, e, sitelerden, farklı indirme yerlerinden verilmiş linkler. Ee, nasıl indireceksiniz konusunda da part bir indirmek için burada continue yazıyor gördüğünüz gibi. Gelen reklamları kapatacağız. Tekrardan continue'ya basacağız. Ee, buradaki bu ben robot değilim kutucuğunu işaretleyeceğiz. Dediğim gibi burada reklamlar çokça gelebilir. Şu captcha'yı da doğru yapabilirsek. Aynen. Burada click here to continue yazıyor gördüğünüz gibi. Buna bir kere basacağız. Site içinde beş saniye beklememiz gerekiyor. Burada Download'a bastığınız zaman, e, yine bir reklam gelecek. Reklamı kapatıp Download'a tekrar bastığınızda indirme işlemi başlatılacaktır. E, tamamının indirmesi böyle zor değil. E, Part ikinin indirmesi nispeten daha kolay. Burada Create Download Link yazıyor site içinde bir tık aşağı indiğiniz zaman. Create Download Link'e bir kere basacağız. Daha sonra burada Download yazısı geliyor zaten. Bu Download'a bastığınızda, şuradaki Download'a bastığınızda indirme işlemi başlayacak. Son olarak Part üçü de indirmeniz gerekiyor. Bunun için de Modsfire sitesi üzerinden paylaşılan bir link bu da. Generate Link kısmına tıklayacağız. Bir kere bekleyeceğiz site içinde. Daha sonra Download Link diyeceğiz. Son olarak buradaki Download'a bastığımız zaman yine indirme işlemi başlatılacak. Ben bu indirme işlemlerini video içinde sizlere bekletmemek adına videodan önce tamamlamıştım zaten. O yüzden yeniden indirmeyeceğim. Ama gösterdiğim şekilde yaparsanız herhangi bir sorun yaşamadan bu üç partın indirme işlemini de kolaylıkla tamamlayabilirsiniz. Şimdi Chrome sekmesini kapatalım.
Şu şekilde ben indirdiğim üç partı da e, WinRAR şeklinde geliyor zaten. Buradaki e, yeni bir klasör oluşturup oraya attım. Şimdi burada gördüğünüz gibi part bir yazıyor. Bu part birin üzerine gelip sağ tıklıyoruz. Ve WinRAR aracılığıyla klasöre ayıkla veya buraya ayıkla seçeneğini kullanıyoruz. Klasöre ayıkla diyelim. Burada gördüğünüz gibi bir parola istiyor bizlerden. Ben yine bu parolayı videonun açıklamalarında sizlere bırakacağım. Bu kısmı hemen dolduralım. RAR'dan çıkarma işlemi bilgisayarınızın hızına göre değişebilir. E, tamamlanmasını sabırlı bir şekilde beklemeniz gerekiyor. Ayrıca bir de RAR'dan çıkarıyorken RAR dosyalarının farklı adda olmasından kaynaklı e, ikinci partı bulamıyor. Şimdi böyle bir şeyle karşılaşacağız ilerleme devam ettikçe. E, onu da nasıl halledeceğinizi yine video içerisinde göstereceğim sizlere. Evet, gördüğünüz gibi yüzde doksan dokuza kadar geldikten sonra burada sonraki cilt gerekiyor diye bir uyarıda bulundu. Buradaki şöyle göz at kısmına bir kere tıklayacağız. Bizim masa üstündeki e, buradan şöyle part iki rar diye gözüküyor zaten. Bunu aç diyeceğiz. Ve tamam diyeceğiz. Evet, şimdi part üçü seçmemiz gerekiyor. Buradan yine göz at kısmına tıklıyoruz ve buradaki part üçü seçiyoruz. E, ben bunu attığım yer itibariyle ben bunu masa üstüne atmıştım. Sizler işte indirilenler kısmına da atmış olabilirsiniz. Oradan yani buradaki indirilenler kısmına tıklayıp part iki veya üçü hangisini istiyorsa onu seçmeniz gerekiyor. Part üçü aç diyoruz buradan ve tamam diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi RAR'dan çıkarma işlemi tamamlandı. E, bu RAR'dan çıkarma işlemi bir tık uzun sürebilir çünkü indirme boyutlarını düşük tutmak açısından bunlar sıkıştırılmış RAR'lardır. Tamamlanmasını sabırlı bir şekilde beklemeniz gerekiyor. E, ayrıca zaman zaman bu RAR'dan çıkarma işlemi esnasında e, böyle donmuş gibi, bilgisayarınız donmuş gibi gelebilir, ilerlemiyor gibi gelebilir ama dokunmanızı tavsiye etmiyorum ben. Kendi kendine çıkaracaktır gösterdiğim şekilde yaparsanız eğer. Daha sonra çıkardığımız bu dosya içerisine giriş yapıyoruz şu şekilde. Burada ilk olarak burada gördüğünüz gibi Konami klasörü var. Bu klasöre çift tıklayarak açıyoruz. Buradaki bu save klasörünü kopyalıyoruz ve belgelerin kısmına gelip aynı yerde save klasörü var. Gördüğünüz gibi bu kısma yapıştırıyoruz. Daha sonra bir de Yaman'ın e, kurulum işlemi var. Bunun içinde gördüğünüz gibi F C yirmi altı mini yazıyor. Bu klasörün içerisini açıyoruz.
Burada oyunumuzun kurulu olduğu yere buradaki bütün e, dosyaları ve uzantıları atmamız gerekiyor. Bunun için masa üstünde bulunan oyunumuzun kısa yoluna sağ tıklayıp dosya konumunu aç diyoruz. Ve bunları tamamını C T R L A ile seçerek kes veya kopyala seçeneğiyle oyunumuzun kurulu olduğu yere atıyoruz. Bu şekilde bir uyarı gelirse hedefteki dosyaları değiştir diyerek devam ediyoruz. Buna da devam diyoruz. Evet, bu işlem de tamamlandı. Şimdi yapmamız gereken e, sadece bir işlem kalıyor. Bunun için de şöyle gördüğünüz gibi D P Files Generator var. E, bunu ekstra indirmenize gerek yok çünkü zaten e, indirdiğiniz R A R dosyası içerisinden bu da çıkıyor. Ekstra hiç, hiçbir şey indirmenize gerek yok yani. E, buna sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyerek gelen seçeneğe evet diyoruz ve uygulamayı açıyoruz. Bu kısımda bu ekran açıldıktan sonra oyununuz nerede kuruluysa orayı seçmeniz gerekiyor. Benim kurduğum yerle sizin kurduğunuz yer fark edebilir. Bu yüzden yine işte oyunun dosya konumunu aç diyerek üstte yazar zaten nereye kurduğunuz. Buradaki Choose Path kısmından oyununuzu nereye kurduysanız o klasörü seçmeniz gerekiyor. Hemen şuradan bu işlemi de halledelim. Burada PES iki bin on yediyi seçtikten sonra direkt klasörü seçmeyin. Buradaki Download klasörü var gördüğünüz gibi. Buna bir kere tıklayın. Yani bunu seçin ve tamam deyin. Gördüğünüz gibi buraya sol tarafa düşüyor zaten bizim C P K dosyalarımız. Ee, buradaki D L C seçim kısmına No D L C yapıyoruz. Şuradaki kutucuğu işaretliyoruz. Burada zaten sıralı olduğu için check all yaptığınızda sıralı bir şekilde bu kısma geçecektir. Daha sonra burada Generate D P Files Bin yazıyor gördüğünüz gibi. Buna bir kere tıklıyoruz ve OK diyoruz. Şimdi yapmamız gereken herhangi bir işlem kalmadı ancak oyunu başlatırken direkt masa üstündeki oyunu başlatmayın. Burada bir, bir Sider uygulaması oluyor gördüğünüz gibi. Bu da yine indirdiğimiz R A R dosyalarının içinde var. Ekstra indirmenize bunu da gerek yok. Buna sağ tık yapıp yönetici olarak çalıştır diyeceğiz. Yine gelen seçeneğe evet diyeceğiz. Sider uygulaması arka planda çalışıyorken PES iki bin on yediyi çalıştırmamız gerekiyor. Böylelikle attığımız yama sorunsuz bir şekilde çalışabilecek. E, direkt olarak masa üstündeki oyuna tıklayarak açtığınızda ya hata alırsınız ya da yamanız çalışmaz. Bunun önüne geçmek için ilk önce Sider'ı çalıştırıyoruz, daha sonra PES iki bin on yediyi. Şimdi yamanın sorunsuz çalıştığını göstermek adına ve yama içerisinde nelerin yer aldığını göstermek adına dilerseniz bir de oyun içi görüntülerine bakabiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yamamız sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Ben video süresini çok uzun tutmamak adına yama detaylarına girmeyeceğim. Yani yüzeysel bir tanıtım yapacağım burada. Hani oyuncu yüzleri veya e, Bütün takımların işte kadro güncellemeleri gibi kısımlara girmeyeceğim. Eğer merak ediyorsanız, yani çok detaylı bir şekilde bakmak istiyorsanız indirdiğiniz yamanın adıyla YouTube'da aratırsanız çok detaylı incelemeleri bulabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu video yama tanıtım videosundan ziyade bu yamayı nasıl indirip kuracağınıza dair bir video. Onun dışında e, kurulum veya indirme aşamalarında bir sorunla karşılaşırsanız bunu yorumlar kısmında belirtmeniz halinde sizlere mümkün mertebe yardımcı olmaya çalışırım. E, aklınıza takılan soruları vesaire de sorabilirsiniz. Bir sonraki videolarda hangi yamayı veya hangi oyuna dair bir video görmek isterseniz bunu da yorumlar kısmında belirtirseniz mutlu olurum. Ee, kanalıma destek olmak için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar sağlıcakla kalın diyerek sizleri oyun içi görüntülerle yalnız bırakıyorum.